Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gençlerle toplandık ve mükemmel bir oyun yapacağız. Gençler hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Discord'dayız, toplandık. Onlar beni duyuyor ama mikrofonları kapalı, konuşamıyorlar. Şimdi oyunumuz şu şekilde arkadaşlar. İlk oyunumuz. Hasan müzik açacak ve siz şu şekilde bak gösteriyorum. Oradasınız ya. Bak oradan başlayıp bu etrafta son, bak şu en sondaki çevrede koşacaksınız böyle. Müzik durduğunda bir tane sandalye kapacaksınız, tamam mı? Bir kişi sandalye kapacak, bir kişi de sandalyenin üstüne çıkacak. Çıkamayan, e, boşta kalanı ben öldüreceğim. Elenmiş olacak, öldüreceğim. O kenarda beklesin, tamam mı? Ölen kenarda bekleyecek. Şimdi Hasan hazırsan eğer mü- müziği başlatalım. Ve ilk roundumuz müzik başladığında başlamış olacak arkadaşlar. Döneceksiniz etrafta. Dön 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 dön. Bak hayır oradan değil. Hayır yanlarından değil. En sondan, en sondan aynen. En son <laughs> o seslere bak. En sondan lan, en sondaki yerden.
Dans et, dans et.
Vururum bak. Fenerli, Fenerli vururum. Yakından değil, en sondan, en sondan. En sondan, en sondan dönün. Aynen. Aynen, aynen en son taraftan. En sondan dön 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 dön. Bak ortaya gireni vururum. Vururum lan, vuruyorum. Çık. Kenardan dön. Heh, kenardan aynen aynen.
<laughs>
Hasan sendeyiz. Kenardan bak, içeri gireni vururum. Aha al al. <laughs> Kim kaldı?
Kim kaldı? Kim kaldı?
<laughs> Nasıl zıplıyor?
Bak araba boş bir tane. Ha şu Fenerli kaldı. Yo.
<laughs> Hasan ne oldu lan? <laughs> Oğlum Hasan biz kendimizi saymadık lan.
Mat- matematiksel bir hata oldu. <laughs>
Dur oğlum, bir tane sandalye çıkartmamız lazım. Hasan çıkart.
Evet. Tamam dur.
<laughs> Ay gülmekten öldüm. Çıkart bir tane sandalye çıkart. <laughs> Ulan <laughs> hiç bu kadar gülecek aklıma gelmemişti ya.
Tamam çıkarttı bizim arkadaş herhalde.
Yeniden koy.
Tamam.
Hasan ayarla oraları.
İyi. Oğlum kırmayın yeri ya.
Kırmayın lan.
Kırdı lan yeri.
Ha düzelt şimdi. Hasan nasıl düzelteceksin? Oraya bir şey koy yere. Odun koyun. Hadi beyler hadi.
Tamam araba kalsın, dağılıyor zaten ya.
Tamam hadi. Aç müziği Hasan.
Başlatayım bir daha.
Başlat müziği. En sondan, en sondan dönüyorsunuz. Ortaya geçeni vururum.
Başla.
Ortaya geçeni vururum. Ortaya geçeni vururum. Pembe. Pembeli. Geçme lan. Lan. Geç kenardan, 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 kenardan. Kenardan aynen aynen. Bak ortaya adım atanı vururum ha. Orta adım atanı vururum. Hasan müzik ver, müzik, ses ver, ses.
Başlıyor oğlum, müzik daha yeni başladı.
Tamam ses ver, arttır sesini. Botun sesini arttır.
Onu sen, sende kısıktır oğlum ben.
He dur dur.
Hazır olun gençler, kapatıyorum bak.
Dur dur çalsın biraz.
Tamam. Birbirinize vurmayın bak. Sakin olun.
Aha bu ibne kim? Fenerli. Oğlum bak seni öldürürüm ha.
<laughs>
Evet dön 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 dön. Geliyor geliyor bas geliyor. Dırırı dön bak Galatasaraylı. Bak giriyorsun içeri görüyorum. Dön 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 dön.
Havaya ateş atayım mı?
Hasan müziği kapattığında alacaklar. Dön.
Hazır.
Lan niye söylüyorsun hazır mazır?
<laughs>
Dön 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 dön. Aha cil kap. Kap. Kim kaldı? <laughs> Aha, aha Adonis kaldı. Adonis Adonis.
Aha şu.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Dur şu şu.
Dur Adonis kaldı bir.
Dur lan.
Bir Adonis kaldı.
Şu da kaldı şu şu. Şu var ya.
Oğlum vuramıyorum. Eğim parlak vuramıyorum.
Ha şu kaldı şu.
Adonis dur dur şu Adonis. Adonis yürü git, geri gelmesin bu. Adonis gitti. Bunları kim koyuyor lan?
G B.
Koymayın şunları.
Park.
Adonis gitti.
Tamam arkadaşlar kırmayın, tamam sakin.
Tamam tamam kim kaldı?
Dur.
Devam. Devam edeceğiz. Koyun koyun devam edeceğiz.
Başlıyor tamam.
Dön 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 dön. O pembeli niye dönmüyor lan? Aynen böyle el sallayın siz ikiniz. Elenenler birbirinize. <laughs>
Gel gel.
Oğlum bana domates atmayın lan, kenardan yürüyün. Ya da atın lan bana domates, fark etmez. Şimdi herkes domates atıyor. Lan vurma lan.
Kırma orayı, kırma.
Aha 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 izliyoruz. <laughs> Dur dur.
Evet.
Dur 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 dur.
Dur sandalye devrildi dur.
Dur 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 dur. Maymun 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 git maymun.
Sandalye devrildi.
Maymun da elendi, maymun elendi, maymun elendi.
Şurada.
Maymun.
Maymun. Çık tamam, vurmayalım çık.
Maymun zıplama kaç. Çık oğlum çık. Biz vurmayalım, sen çık.
Vurmayalım çık vurmayalım.
Çık.
Ha.
Diğeri kim? Şu ki şu şu şu.
Sen silah mı aldın lan? Ha?
Bu elendi. Bu elendi.
Şimdi bak bak bakayım ne var sende. At silahını.
Bu da elendi. Bu da elendi.
Bir tane at.
Tamam, market arabasıyla gelin.
İbneye bak git.
Dur dur. Diğerleri çıksın.
Silah almış.
Market arabası. Alanlar gelsin.
Tamam al, al bunları.
Alanlar dur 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 gel gel takip et beni.
Git oraya at, oraya at, oraya almasınlar.
Lan oğlum diğerleri gitsin market arabalara. Market araba. Market arabaları gel. Hasan diğer araba nerede? üç tane araba var burada. Tamam dur, sekiz kişi geldi mi? İ- İnin arabadan sekiz kişi.
Maymun. Orada bekleyin siz abi.
Maymun yürü git. Maymun yürü git.
Gelin ben size buraya yer yapın, çıkın izleyin oradan.
He orada izleyin siz.
La oğlum yürü git şuradan. Şu da elendi ya.
Odayı trolleyeni yakalarsam.
Dur sekiz geçsin karşıma, sekiz kişi geç karşıma. Geç geç geç. Kaç kişi, sekiz mi burada? Lan geç, yarı sayı geçme.
Geç dizil buraya. İp gibi dizil bak. Çizgiye dizil.
Dizil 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 dizil.
Çizgiye dizil.
<laughs> Ay ya oğlum ne yapıyor olsun.
Ananı satayım. <laughs> Tamam bak burada da çizgi var gel.
Bak Adonis git şuradan. sekiz kişi mi Hasan, şunu say bak.
Dizil abi dizil. Arabaları çek.
Dizil iki dört tamam.
Ananı. Bu kim ya?
<laughs> O elendi, o elendi.
Tamam arabaları getirme buraya. Götür.
Tamam sekiz kişi burada. Şimdi gençler ben deve cüce oynayacağız, tamam mı? Deve cüce oynayacağız. Lan sen çık, sen çık, sen çık, sen çık. Yavşak. Oğlum bu yavşak ibnesi niye bizi dinlemiyor ya? Beyler. Bak. Deve dediğimde hemen deve yapıyorsunuz. Cüce dediğimde de inmeniz lazım. Hasan sen vurursun, tamam mı? Şey yapamam, yapamam.
Tamam. En son yapanı vururum tamam.
Başlıyorum. Başlıyorum. Deve. Aha.
Aha sol, soldaki.
Sol ve sol ve tamam, sol sol gitti.
Tamam.
Deve. Devcük.
<laughs>
Cüce. Oo, asker gibi aynen ne attılar ha.
Helal. Bakayım.
Deve. Pembe, en son pembe, pembe, en son pembe.
Aa şu pembeli.
Deve. <laughs>
Şu yapmayayım, şu yapmayayım. Tamam çık vurmuyorum çık.
Yani ilk bu. Tamam çık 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 çık.
Çık vurmuyorum. Kapat boşluğu kapat boşluğu kapat.
Boşluğu kapat kapat kapat. Deve. Deve. Cücük. Va. Aa!
Aha.
Aa!
<laughs> Tamam çık tamam çık.
Aa gitti. Çek çek çek. Çek çek. Deve. Cüce.
Çık çık evladım. Bak bomba aldı. Atarsan onu var ya.
O oç kim lan beni vuran?
Döverim.
O kim lan o?
Kim vurdu? Berkay Yılmaz. Tamam dağılma dağılma.
Berkay Yılmaz, tamam.
Ne yapıyorsun lan?
Ben o Berkay'ı bir daha almıyoruz ha. Berkay'ı bir daha almıyoruz, elendi.
Kim bu?
Dur şimdi bu.
Oğlum adam gibi dur, ne güzel oyun oynuyorduk.
Kaç kişi kaldı Hasan? üç kişi mi kaldı? üç kişi.
Bence kutuya gidelim tamam.
Aynen kutuya gidelim. üç kişi.
Gel.
Şu üç kişi gelsin. üç kişi gelsin. Galatasaray, Türkiye ve şu.
Vurma vurma vurma.
Şu şeyin içine girin. Şu şeyin küp, küpün içine girin.
Bunu herkese mi soksak lan sana?
Hayır. üç kişi girsin. üç kişi, üç kişi, üç kişi.
Tamam.
Son üç kişi. Lan girmeyin siz. Alo.
Girmeyin lan.
Alo, şu üç kişi girsin. Hasan diğerleri çıksın.
Şu değil şu. Vuracağım bak. Lan.
Oğlum bak çıkın şuradan. Çıkın şuradan. Hasan vur diğerlerini, vur diğerlerini. Bak söz dinleyin, oyun oynayacağız.
P S A Kort Discord'dan da banlayacağım seni ha böyle.
Beyler bak Discord'dan her yerden banlarız bak. Söz dinleyin, güzelce video çekelim şurada.
Lan ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Ha bu çocuk vardı tamam.
Gençler siz içeride, ben sis bombası atacağım buradan. İçeride kaçmaya çalışacaksınız sis bombasından, tamam mı?
Trolleme Bambi kardeşim bak üste çıkıyorsun kırma bir yeri tamam mı?
Kırmayın bak beyler lütfen. Lütfen güzelce bir oyun oynayın. Hazırsanız başlıyorum.
Bunların için. Ben buradan bakıyorum sana. At sen bombaları.
Atıyorum. üç, iki, bir.
Dışarı çıkanı vururum. Nereye attın lan?
Oğlum çok gitti lan, dur bir tane daha atıyorum. Aha of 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 of.
Kırma kırma.
En son sağlam kazanır.
En son kalan kazan. Hasan sen oradan izliyorsun değil mi? Hasan bence sen, sen at bombaları, ben oradan izleyeyim.
Tamam izliyorum ben, sen at. Tamam gel izle.
İçeri girmeyin, içeri girmeyin. Kim atıyor onları?
Atma lan. Ben bir tane attım. Tamam biri öldü.
Aha biri gitti. Tamam biri gitti. Hasan, Hasan sen at.
Atıyorum.
Lan atmayın arkadan, alo.
Tamam attım.
Tamam Hasan yavaş at, yavaş at.
Aha vuruyorum.
Aha gitti biri daha. Aha şey kazandı.
Aha biri gitti. Kim kaldı?
Türkiye formalı kazandı. Tamam bunu, bunun mikrofonunu aç konuşalım.
Kim o?
Türkiye formalı.
Çık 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 Türkiye formalı.
Aslan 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 kazandı. Adam be, Türkiye formalı.
Adı ne bunun? Dur bir öldürek adını öğrenek.
Adını öğren.
Barış Ceyhun kazandı lan.
Barış Ceyhun kim bu?
Dur açayım mikrofonu.
Efendim.
Duygu ve düşüncelerini alalım.
Barış tebrik ediyorum kardeşim.
Sağ ol Samet abi.
Videoya ne söylemek istiyorsun? Bu oyunu kazandın. İlk defa denedik. Bunu geliştireceğiz söyleyeyim yani. Bu ilk olduğu için böyle bir aksilikler oldu.
Daha demin teşekkür ederim.
İleride bunun ödüllüsünü de yapacağım gençler. BİM ve PayPal ödüllü. Nasıl fikir?
Oyun oyunlar da gelişecek bak.
Oyunlar gelişecek.
Tamam.
Fikirlerinizi bekliyorum ve burayı kontrol etmemiz lazım bu insanları. Nasıl kontrol edebiliriz? Onun hakkında da görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. Bundan sonraki oyunlara siz de katılmak istiyorsanız yapma şunu oğlum bir. Siz de katılmak istiyorsanız aynen Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Aşağıda var. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.